Hükümdarımız Çinlilerle önemli bir savaştan galip geldi. O savaşın ismini arkadaşlarım bilelim. Şöyle diyelim. Bilge Kağan Şantan Savaşı'nda Çin'i yenilgiye uğratmıştır. Çin'i yenilgiye uğrattı. Savaşın adı neymiş arkadaşlarım? Şantan Savaşı. Diğer ismini de yanına yazabilirsiniz. Bazı kaynaklarda da Tohum Savaşı olarak geçiyor. Onu da bir yanına yazın. Tohum Savaşı. Bu bir. Karluk, Basmil, Uygur saldırılarıyla 2. Göktürk Devleti arkadaşlarım yıkıldı. 1. Göktürk Devleti'ni yıkan Çinliler, 2. Göktürk Devleti'ni yıkan da Karluk, Basmil ve Uygur saldırıları. Tarihte bilinen ilk Türk topluluğu. Sakalar ya da diğer adıyla arkadaşlarım, tarihte bilinen ilk Türk devleti. Tarihte bilinen ilk Türk devleti. <clears throat> Büyük Hun İmparatorluğu ya da diğer adıyla Asya Hun Devleti. Evet. Şimdi arkadaşlar oraya bir yıldız atıyoruz. Şu bilgiyi yazalım. Diyeceğiz ki Türk adıyla kurulan ilk devlettir. Soru şöyle gelirse, dünya tarihinde ilk posta teşkilatını kimler kurduğuyla başlayalım. Dünya tarihi derse cevabımız Persler olacak arkadaşlar. Dünya tarihinde ilk posta teşkilatını kuranların Persler olduğu kabul ediliyor. Peki bu soruyu şöyle çevirirsek, İslam tarihinde ilk posta teşkilatını kim kurdu? İslam tarihi, bakın Türk İslam demedim. Kelime oyununa dikkat. İnancım gereği savaşmıyorum. Korktuğumdan dolayı değil der yırtarım. Rivayet odur ki işte o Mani rahiplerinden birkaçını Uygur ülkesine götürecek. Büyük propagandalar yapılacak ve Mani'nin yayılmasına önem veriliyor. Pek başarılı olunmamıştır ama onu bir yazalım. Şimdi arkadaşlar Mani dediğimiz ışık demekmiş. Işık anlamına geliyor. Börü Kağan da ışığı gördü, gidiyor. Şimdi bu inanca göre onu yazalım. İlginç bir durum var çünkü bu inanca göre et yemek ve savaşmak yasaktır.
Et yemek yasak, savaşmak yasak. Ya at üstünde dua edemezsin. Tapınaklara ihtiyacımız var. Dini kitaplara ihtiyacımız var. Bizim dua kitaplarımız olmak zorunda. Dolayısıyla arkadaşlarım dinin etkisiyle tapınak yapmak zorunda kalıyoruz. Dolayısıyla şehirlerin temellerini atıyoruz ve bir ilk gerçekleşiyor. Yerleşik hayata geçen ilk Türk devleti olarak karşımıza gelen isim Uygurlar olacak. Arkadaşlarım Uygurlar ticarette çok iyiler. Ticarette çok iyi oldukları için ilkel de olsa bankacılığın da temellerini atıyorlar arkadaşlar. İlk bankacılık faaliyetleri Uygurlarda gözüküyor. Kağıdımız, matbaamız bol olduğu için ticaret hukukunun büyük bir kısmını arkadaşlar ne yapacağız? Yazılı hale getireceğiz.